Artık zamanı geldi. Evet arkadaşlar, artık zamanı geldi. Bugün Dark Riddle'ı bitiriyoruz. En son Bodrum katına girmiştik. Evet. Bitiriyoruz. Normal seçelim. Oyna diyelim. Evet, bitireceğiz bugün. Üçüncü bölümde bitiriyoruz. Evet. Hadi açıl, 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 açıldı. İşte başladık. Bodrum katı. İşte bodrum katı. Buradan çıkabiliyoruz ama çekmeyeceğim. Hmm. Gerekli eşya, eşyalar hazır. Şimdi arkadaşlar ben burayı biliyorum. Ne yapacağım? E, sanki burada şey olması lazımdı. Key card olması lazımdı. Yenilenmiş mi yoksa oyun? Olamaz. Aa, tuzak. Komşuya tuzak kuruyoruz. Bunlar alınmamalı. Hmm, uzaylı resmi. Çok değişik. Oha. Burada ne yazıyor? Biri bodruma girdi mi? iki sekiz kırk bir. Mavi kart lazım. Mavi kartı nereden bulacağız? Buradan mı? Oha, ne öyle? Kapalı buton. Ne? Ay, şuna basabiliyoruz. Kilitli mi? Ne? Suikast havaalanı işareti. Şu düğmeyi açabiliyor muyuz? Yok. Ne alabiliyor muyuz? Yok. Yenilenmiş burası. Aa, mavi kart bunun üstündeydi. Şimdi hatırladım da. Sarı kart da olacaktı bir yerde. Komşu geliyor. Olamaz. Komşu. Komşu lütfen gelme. Silahı nereye bıraktık? Gelme. Aha. Tabancayı nereye koyduk? Hemen tabancayı bulmamız lazım. Yoksa bu oyunu geçemeyiz. Tabancamız nereye gitti?
Maalesef ya. Tabancasız geçeceğiz bu leveli. Bodrum katına. Oo! O ne? Geliyor. Komşu geliyor. Hayır komşu yakalama beni. Allah koş koş koş. O neydi gördünüz mü? Orada geliyor. Ne olur yakalama beni. Yakaladı. Sus. Komşu geliyor. Buraya gidebiliyormuşuz. Komşu gelsin bir fırlatacağım bunu, kaçacağım. Geldi fırlat. Oh, kaç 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 kaç. Yakalama bizi. Burayı hatırlıyorum. Şifre. Şifre kaçtı? Şifre unuttum. Koş. iki sekiz kırk bir. Bas. iki sekiz kırk bir. Evet. Allah yanlışlıkla sıktım. O ne? Bu satıyor. Dondurdu beni. Hey komşu gelmesin, ne oldu? Dondurdu beni. Ben bunu hatırlıyorum. Buradan kapatıyordu. Yine dondurdu bizi ya. Levi Üf yakalayıp duruyor. Ne yapacağım şimdi ben? Olamaz ya. Ha? E kapattık. Geliyor. Nasıl buraya geliyor? Oha. Hayır geliyor. Yakalandık.
Hayır. Gülme bize komşu. Şimdi bittin komşu. Şimdi bitti komşu, bittin. Bittin sen, bittin, kesin bittin. İşim bitti dostum. Bunu yapmayacaktın bana. Çekil sen de be. Kaç kaç. Ay çekiyorum. Yine donduruyoruz. Çekilmiyor ki bu. En iyisi ben kaçayım abi. Şuraya kaç. Kaçarken dondurdu bizi ya. Bas. Fake at çabuk. Fake. Oh fake. Ya yine mi? Kolu çevrilmiyor ki. Arkadaşlar ya bu böyle olmaz. Biz burayı araştıramayız ki şimdi. Fake. Açılmıyor. Ya. Çözüldü. Sıkıştım. Nasıl bir iş bu ya? Durun şöyle başka yerlere bakın. Oh, polis amca. Polis amcaya bir kapsüle şey etmiş. Vuramıyor ki. Vuramıyor. Al işte. Aa, şurada biraz bir buton görüyorum. Belki oradan yapıyoruz. Ha buradanmış ya. Biz de iki saattir uğraşıyoruz. Yeşil kart bulmam lazım. Çabuk. Ne?
Sanırım o bir şey değil. Oha, bu ne? Kapı açık. Kapı herhalde. Evet. Oo. Asu. Vana gerekiyor. Vanayı nereden buluyorduk? Durun, bize yeşil kart lazım. Oraya gidip şey açacağız. Yeşil kart lazım. Bize yeşil kart lazım ya. İlk başladığımız yere bir gidelim. Orada bayağı şüpheli şeyler oluyordu. Oo, komşu var burada. Durun, şurada bir yer vardı. Burada bir yer, bir şey olduğunu düşünüyorum. Oha. Nereden geliyor? Kapandı. Açıl. Gelirse vuracağım. Aç çabuk aç. Çekilin. Geliyor. Gelme. Dur. on beş saniye sersemledi, bir yere çarptı. Kutuya çarptı. Kaç kaç. Kaç topukla. Burada galiba. Aa, evet. Kesin buralar. Komşu gelsin de onu donduracağım. Oha, o ne? Uzun tuzak var. Aa, geliyor. Yakaladı. Nasıl yakaladı? Çok saçma şeyler oluyor. Herhalde bacaklarımızdan tuttu ya. Öf, bu bodrum katı çok zormuş. Felaket zormuş. Şöyle görükmeden uzaylı U F O'ya görükmedik. Haber verici. E, burada yok. Evet, burada yok. Hep tuzaklar var.
Şurada mı yoksa? Biri bodruma girdi. Komşu bodruma geldi. Şu işimize devam edelim. Komşu gelirse de geldi ya. Gelirse dedik, geldi. Gelsin de buzlayayım onu be. Komşu oğlu komşu. Geliyor. Dondu dondu dondu. Huu. Burada bir yerde olması lazım. Bu ne be? Şurada bir şey diyor. Hmm, ne yapacağız? Bir dakika, bu ne? İpucu, ipucu alalım. E, alınmıyor. Bunu dondurmuştuk. Wilson'u ko- Wilson diyorum ya. Komşumuzu koymuşlar ve polis dediğim gibi. Yeşil kartı bulmamız lazım. Acaba ilk başta mıydı? Ama pil. Pili görmemişim. <clears throat> Alex anahtarı. Buralarda bir yerlerde mi yoksa? İşte. Ama buraları komşu geliyor. Ben ilk başa dönüyorum ya. Burada bir yerlerde olmalı. Neredesin? Çabuk bana yerini söyle. Burada da değil. Ne ya? Oha güz. Mavi kart buradan tekrar başlamış. Nerede yeşil kart? Hadi bakalım, bununla uğraşıyoruz. Kutunun içinde mi yoksa?
Ne? Çöp kova. Komşuyu dondura dondura mermimiz bitti. Buralarda bir yerlerde olması lazım. Aa, yıkarım. Nereden geliyor? Aa, oradan geliyor. Gelirken şunun kafasına bir tane. Aa, geliyor geliyor, bu tarafa doğru geliyor. Gelme. Çat. Nerede? Nerede bu? Oha, portal. Neymiş kitap? Bunlar ne böyle? Yanlışlıkla sıktık ya. Komşu orada. Aa, sersemlemiş. Kutuya çarpıp sersemlemiş. Hı hı. Bye bye. Oha oha. Ne oluyor sana? El. Pil. Allah, pili alalım. Durun ya, bir şey deneyeceğim ben. Aa, işte burada. Buradan bak yapmaya çalışacağım. Öf ya, yapamıyorum. Gördüğünüz gibi arkadaşlar işte. Alt katta. Yeşil kart nerede? Öf.
Arkadaşlar sanırım bitiremeyeceğiz. Burada kalalım. Yeşil kartı bulamadık. Maalesef. Sanırım oyunu da bitiremeyeceğiz. En iyisi biz yeni oyuna geçelim. Dark Riddle'a bitirmiş sayılıyoruz. Videoyu izlediğiniz için hepinize teşekkürler arkadaşlar. Eğer videoyu beğendiyseniz like atmayı ve abone olmayı unutmayın. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Durun şu komşuyla. Öldüreceğim kendimi. Aa.